Ne istiyorsun? Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Abi göstereyim mi şimdi nasıl yaptın?
Hadi göster bakalım. Nasıl nasıl yap?
Abi sen buradan başlıyorsun. Ta buradan.
Oradan falan başlamadım be. Dağları gösteriyorsun, abartıyorsun. Yapma ya, yapma ya.
Gördüm abi. Gördüm. Sana adamın üstüne koştun, zıpladın. Şu an adamın kaburgaları kırık, sen koşmaya devam ediyorsun.
Abi siz benim bu stilimi niye anlamıyorsunuz ya? Niye anlamıyorsunuz? Abi elimden geleni yapıyorum. Abi böyleyim, ne yapayım ya? Ne yapayım, böyleyim ya.
Adamın sadece kaburgalarını kırmadın. Ayaklarından başlayıp kafasına kadar koştun adamın ya. Kafasına kafasına.
İnsanların üzerinde koşmayı seviyorum ya. Bu.
Abi değişiksin.
Kabullenin beni lan.
Lan deme, lan deme. Ağzına yakışmıyor. Abi, abi bir lira para var mı abi? Abi.
Allah versin yavrum, Allah versin.
Adamın biri gülmüş, saksıya koymuşlar.
Karnım aç, yemeğim yok. Karnım acıktı. Karnım acıktı. Yemeğim nerede?
Jimmy gel yeğen, burada yemekler gel.
Amca? Ha yok, aç değilim.
Şu ma- masajların hakkında konuşacağız abicim. Tam tıkırında yapamıyorsun masajları, anlıyorsun ha? Ha?
Bence bayağı iyi yapıyorum ya.
Onu yaptığın adamın parmağını kopardın.
Olabilir.
Olabilir ne oğlum? Parmak kopardın. Parmak. Geri gelmeyecek. Sence?
Ya.
Elini uzatacaksın. Çok zor değil. İyice, güzelce masaj yapacaksın.
Yaptım işte oğlum, daha ne istiyorsun? Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Abi göstereyim mi şimdi nasıl yaptın?
Hadi göster bakalım. Nasıl nasıl yap?
Abi sen
Jimin evleneceği kızın Güney Koreli olmasını istiyor. Ayırt etmene inanamıyorum. Biz seni Korelisin diye ayırt etmedik. Ailemiz gibi gördük. Sen Koreli de biz seni dışladık mı? He? Dışladık mı? Eğer bunu gerçekten söylediysen sana inanamıyorum. Ve artık biasım olmanı bırakıyorum. Elveda. Ben de biasımı Suga yaparım. O en azından mesafeleri ve farklı din, dil, ırkı ayırmıyor. Çok dargınım sana. Git. Güney Koreli biriyle evlen.
Kaptanınız Berkcan konuşuyor. Kemerlerinizi bağlayın çünkü çok yakışıklıyım. Benim adım Berkcan. Takılırım kızlarla. Hem de bir kız değil, birden fazla kızla.
Natarsana ha.